Tamam. Siz kimsiniz ve neden bugün oturma eylemi yapıyorsunuz Devlet Su İşleri'nin önünde?
İsmim Yener Çalışkan. Devlet Su İşleri 3. Bölge Müdürlüğü'nde kamu emekçisi olarak çalışıyorum. 38 yıllık kamu emekçisiyim. Burada oturmamızın sebebi, nedeni baskılara, sürgünlere, mobbinglere hayır diyoruz. Bunu demem nedenimiz uzun süreden beridir iş yerlerinde kamu emekçilerine, çalışanlara mobbing, sürgün ve baskılar uygulanıyor. Bunlara itiraz ediyoruz. Onun dışında da ben kendi isteğim dışında bölge müdürünün onayıyla başka bir yere sürgün, bize göre sürgün. Yaklaşık orada bir yıl görev yaptım. Daha sonra da mahkeme süreçlerimiz falan vardı. Mahkeme bizim lehimize sonuçlandı. Alelacele işte gel yeniden iş yerine başla dediler. Geldim başladım. Bir hafta çekmeden yeniden genel müdürlüğe yazı yazarak yeniden tayinimi çıkarttılar. Onlara göre tayin, bize göre sürgün. Bunu kabul etmediğimizi, bu antidemokratik uygulamaları kabul etmeyeceğimizi, hukuksal anlamda bir kazanımımız var. Yargının verdiği karara saygı duymaları talep ettik, istedik. Buna rağmen tabii bunları yapmadılar falan. Buradaki asıl sorun şu, burada yaklaşık 720 arkadaş çalışıyor. Dolayısıyla ben kendim de aynı zamanda KESK'e bağlı Enerji Sanayi Maden Kamu Emekçileri İl Temsilci Yürütme Kurulu üyesiyim. Bizim nezdimizde diğer arkadaşları korkutma, sindirme politikası uyguluyorlar. Biz de bunlara karşı çıktığımız için burada bizi burada görmek istemediler. Otoriteyi sarsıyoruz ifade ediyorlar. Zaten biz hukuksuz, kanunsuz hiçbir şeyi kabul etmiyoruz. Bunlar halen bu tür işlemlere devam ediyorlar. Biz bu kurumlarda herkesin liyakatli, hakikaten işini yapan, ehil insanlar eliyle yürütmesini talep ediyoruz. Zaten insanlar da ekonomik olarak bir sıkıntı yaşıyorlar. Bunun yanında da kurumlarda mobbing, baskı, sürgünler de işin içine girdiği zaman hakikaten çalışılmaz bir ortam oluyor ve bu da iş barışını bozuyor. İş barışını da tamamen işverenin kendisinin sağlaması gerektiğini ifade ettik. Uygulamalarının yanlış olduğunu ifade ettik. Antidemokratik uygulamalardan vazgeçin. Siz burada neticesinde devleti temsil eden insanlarsınız. Herkese eşit bir şekilde davranın diye söyledik. Özellikle KESK'lere karşı bir şeyleri var. Antipatileri var. Biz KESK'i sokakta kurduk. Sokakta büyüttük. Sokakta da olacağız. Mücadele edeceğiz. Mücadeleden de asla vazgeçmeyeceğiz. Bölgemizde buradan çağrımız olsun. Bu hukuksuz uygulamalardan vazgeçsin. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Soracağınız şeyler varsa evet, ben teşekkür ederim.
Yok, teşekkür ederim. Her şeyi çok güzel cevapladınız. Çok sağ olun.
Çok mersi, sağ olun.